Leblebi kavurak, dumanını dumanını savurak. Leblebi kavurak, oh dumanını dumanını savurak. Kızlar benden kaçmayın, kızlar benden kaçmayın. Gelin biraz oturak, oh gelin biraz oturak.
Bici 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 leblebici, seni gidi çapkın hergeleci. Bici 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 leblebici, seni gidi çapkın hergeleci.
Kızlar gel gidek bize. Ah.
Babacığım, babacığım, babacığım. Fıştık oğlum, güzel oğlum. Gelmiyorsun değil mi? Benim oğlum artık bu. Tamam mı? Güzel oğlum, cici oğlum, akıllı oğlum. Fıştık oğlum. Güzel oğlum, akıllı oğlum. Benim oğlum akıllıdır, benim oğlum güzeldir. Ay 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 ay. Sen git, sen git, sen git. Benim oğlum budur. Ben oğlumu seviyorum, ben oğlumu seviyorum. Bulut oğlum, bulut oğlum. Akıllı oğlum, akıllı oğlum. Benim oğlum akıllı. Ya gelmiyorsun değil mi? Fıştık oğlum, güzel oğlum, akıllı oğlum. Ay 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 ay. Nasılmış?
<laughs> Fıstık oğlum, güzel oğlum, akıllı oğlum. Ay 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 ay. Benim oğluma bak, benim oğluma bak. Ya ne güzel. Fıstık oğlum, güzel oğlum, akıllı oğlum. Bir de burada var bir oğlum, Bulut oğlum. Bulut oğlum.